Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yapımı kolay, bir o kadar da ilerleyen güzel bir modelimizin yapımını paylaşacağız. Bunu büyük örgülerde ve küçük bebek örgülerinde de kullanabilirsiniz. Daha önceden bere ve diğer modellerini uygulamıştım. Burada da küçük çocuklar için, bebekler için kullanabileceğiniz boyun atkısını çalışırken sizlere de modelimizden paylaşmak istedim arkadaşlar. Bunu ölçü olarak da soran arkadaşlarımız oluyor bazen. Onlar için de sizlere tekrar ölçerek bunu da paylaşmış olayım. Bundan daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. 77 santim kadar yapmış olduğumuz boyun atkısının uzunluğu. En olarak da ölçeyim arkadaşlar. Ben bu şekilde küçük çalıştım. Siz daha büyükler için yapacaksanız bunu yanlamasına zincir çekerek yapmış olduğumuz modelimizi istediğiniz yaş gruplarına ve büyüklere göre de örebilirsiniz arkadaşlar. 12,5 santimde eni geldi. Ucuna püskül yapabilirsiniz, pompon kullanabilirsiniz. Tamamen bu sizin tercihinize kalmış arkadaşlar. Bakın burada da kanalımızda yine çalışmış olduğum bere modelimiz. Kız ve erkek çocuklar için kullanabilirsiniz. Pompon veya hazır pompon kendiniz yapabilirsiniz. Beremizin de yine açıklama bölümünde detaylı yapılışını paylaşacağım linkini arkadaşlar, kanalımızda mevcut. Burada istediğiniz ölçülerde yapabileceğiniz modelimizin büyükler için de yine büyük örgülerde istediğiniz yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada sizlere bir de ipini göstermek istiyorum. Sorulan sorulardan genelde arkadaşlar bizlere bu modelleri yaparken ipleri kesinlikle hiçbir markayla anlaşmamız yok. Sadece çok sorulduğu için paylaşım yapıyoruz. İplerimizin numarasını ve markasını isteyen arkadaşlarımız oluyor. Bu şekilde göstermiş olayım.
Beğendiğim herhangi bir markanın iplerinden kullanıyorum. Bu da yine antipirik özelliği olan %100 akrilik olan iplerden. Tığ numarası da arkadaşlar çok sıkı örüyorsanız daha kalın tığ kullanabilirsiniz. Kendi kullanmış olduğum tığımı göstereyim burada yapmış olduğum. Bazen 3,5 veya 2,5 daha kalınsa ipim daha kalın da kullanabiliyorum. Bunlar sizin örgünüze ve ipinize göre değişkenlik gösterebiliyor arkadaşlar. Ben burada zincir çekerek küçük bir bölümünde de sizlerle modelimizin yapımını paylaşayım. Bir sabitleme zincirini çekerek bunu biraz sıkıyoruz. Diğer zincirlerimizi ilk başlarken bol çekelim arkadaşlar. Bakın. Çok sıkı çekmeyelim. Üzerine çalışmamız kolay olacaktır. Bol bıraktığımızda. Bakın şu şekilde. Normal bollukta, aşırı da bol değil. Ben model çalışacağım için burada zincirlerimi sayısız olarak çekiyorum. Sizler yapacağınız yere göre ölçmüş olduğunuz kişinin ölçülerine göre yaptığınızda bu zincirleri birkaç tane fazladan çekerseniz iyi olacaktır. Özellikle yelek, süeter gibi veya hırka gibi olan yerlerde birkaç zincir fazladan ilave edin. Üzerinde toplama yaparsa istediğiniz ölçüde kullanabilirsiniz. Arkadaşlar burada ben birkaç zincir çekerek devam ettim. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Bu benim model çalıştığım için bu şekilde yapıyorum. Sizler istediğiniz ölçüye göre zincirinizi çekebilirsiniz. Burada önden batarak da yapabilirsiniz veya çevirerek. Bakın bu tığımdaki zincir ipim bir tane atlıyorum. Diğerine batıp tığımın üstüne ipimi aldım. Üçünü birlikte çekiyorum. Tekrar göstereyim, belki örgü yeni öğrenen arkadaşlarımız da oluyor. Çevirdik. Bu tığımızdaki olan ipimiz, bir tane atlıyorum. Tığımın üstüne ipimi aldım.
Batıyorum. 1, 2, 3 tane var tığımda. 3 ilmeğim var. Üçünü birlikte çekiyorum. Bir sonraki zincire batıyorum. Yine tığımın üstünde ipim. Üçünü birlikte çekiyorum. Arkadaşlar ben buradaki boyunlukta başlamış olduğum ölçülerde daha kısa daha uzun yapabilirsiniz. İnşallah açıklama bölümünde ve videomuzda eklemeye çalışacağım daha farklı, daha büyükler için ölçüleri. Birkaç santim kısa da yapabilirsiniz daha küçükler için. Her birine batıyoruz. Üçünü birlikte çekiyoruz. Bu trabzan, çakma trabzan dediğimiz trabzanımızı alarak devam ediyoruz. Diğer zincirlere batarak devam ettim. Burada bir zincir çekiyorum. Örgümün diğer tarafını çevirdim. Tığımın üzerine ipimi aldım. Bakın arkadaşlar, burada zincir gibi görünen yer var. Buraya batıyorum. Tek katından alıyorum. Üçünü birlikte çekiyorum. Tek katına yarım. Bakın buradan değil, önden baktığımızda değil. Burada tepeden baktığımızda şu şekilde tekrar göstermiş olayım. Batıyorum. Hepsini birlikte çekiyorum. İlk trabzanımızı yaptığımızda battaniye, bere hangisine veyahut da bebek örgülerine nereye yapacaksak ilk sırayı yaptığımızda metreyle ölçelim arkadaşlar. Ona göre üzerinde devam edelim. Zincirimiz kalırsa o fazla çekmiş olduğumuz zincirler birkaç tane fazladan çekelim. Yerine göre fazla da kalırsa onu oradan kesmesi çok zor değil. İstediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde örelim.
Burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, bakın burada sonunda yaparken aradan değil de buradan iki katını birden araya girip ikisini birlikte alıyoruz. Bir ve iki seferde çıkartıyorum kenarının düzgün olması için. Zincir çekiyorum. Aynı zincir görünümlü yerin hemen bakın bu zincir tığımdaki zincirim ve bu ilk zincirimizin tek katını alıp üçünü birlikte çekiyorum. Her sırada bu şekilde uygularsak arkadaşlar kenarlarında eksilme artma olmaz. Örneğimiz istediğimiz şekilde de düzgün bir şekilde de devam eder. Bakın son trabzanımıza geldik. Yine buradan almıyoruz arkadaşlar. Tığımızın üzerinde ipimiz. Aynı şekilde buradan yandan iki katını alarak tek seferde de çıkartabilirsiniz. Ben genelde iki seferde çıkartıyorum kenarda. Bu şekilde modelimizin kurumunu yapmış olduk. Bir zincir çekiyoruz. Bu sırayı da yapalım. Aynı şekilde örerek devam ediyoruz. Yeni örgüyü öğrenen arkadaşlarımız da rahatlıkla bu modelleri istediğiniz şekilde büyükler için ve küçükler için uygulayabilirsiniz.
Kenarına geldik. Bakın diğer kenarında da aynı şekilde. Buradan almıyoruz. Son iki ikili olarak bakın çiftli olarak alıp kenar ilmeğini çift aradan geçiriyoruz. Tekrar göstereyim. İki de çıkartıyoruz. Her sırayı bu şekilde örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimizin yapılışı aynı olduğu için bu şekilde göstermiş olayım. İnşallah sizler de beğenir ve yaparsınız. Arkadaşlarım kanalımıza ilk defa geliyorsanız ve beğeniyorsanız videolarımızdan sizler de paylaşırsanız memnun olurum. Bakın yönümüzün de yine ipimizin çok tatlı bir rengi var arkadaşlar. İstediğiniz markada istediğiniz renklerden tercih ederek uygulayabileceğiniz güzel bir model.